Öyle bir şey. Senin dedin ya sen, uçan bir şey gördüm dedin ya.
Melek sadece ruhtan oluşuyor. Nefis zaten ruhtan oluşuyor.
Aslında öyle bir şey. Aynısı.
İnsan beden
Cin olabilir mi?
Ya ben bir kitapta vardı, hatırlıyor musun? Uçan adam mı ne demiştim, bir şey demiştim. Böyle bir uçan cin resmi, kıvılcımlı falan bir cin resmi vardı.
O kıvılcım, kıvılcım çakarak giden çatır çutur yanarak gidiyor böyle uçuyor yani.
Hı hı.
O öyle bir şey olabilir.
Öyle bir şey bir kitapta koymuştum. Cin insan mı demiştim, ne demiştim?
Evet.
Hatırladın mı?
Yani insanı hızlandırırsanız cin yani,
Böyle siyah. Böyle olur diye, bu şekilde olur diye. İşte senin dediğin tanıma uygun.
İnsan da olabilir değil mi kaptanım?
O hızlanmış bir insan da olabilir.
ya gelecekte bu teknolojiyi kullanacak galiba demiştim.
E şeytan öldürmesinde falan filan.
Yapabiliriz.
Mesela şey, şeytan biz de öldürebiliyoruz ama hangi şeytan şimdi onu söyleyeyim. İşte biz hızlandığımız zaman ışık hızlandı. Giderken ama, giderken. Hani geldik, geri dönüşte İlla ki o, o ilerideki denemelerde, ilerideki benim geldiğim dönemdeki hızlanma denemelerinde hızlanıyorsun ışık hızına doğru.
Geri dönecek. Bunların şeyinden geçecek.
Ya da ışık hızının yüzde doksanlarında bir bakıyorsun senin gören insanlar bedenleniyorlar yani böyle şey gibi oluyor ve aslında sen onlardan oldun, sen onlara benzedin.
Peki elbiseli mi bir görünüyorlar hocam, nasıl yani?
Yani şey, hayvan postu gibi ya.
Görebiliyorsunuz ya.
Yani hayvan postu gibi, kedi gibi yani post, post ha.
He, derileri var yani.
Ellerinde böyle esrarengiz şeyler var böyle, bitkiler, bitkiler var. Onların bitkileri var, hayvanları var.
Aynı bir dünyaları var.
Hızlı bir dünyadan ibaret ya orası. Onlara sen hızlandığın zaman çarpıyorsun. Çarptığın zaman ölüyorlar.
İyi günler.
Ölüyorlar işte. Ona şeytan öldürmek biraz da o.
Şey diyordunuz, bir geçişte bir şey diyordunuz ya hocam, ne diyor?
Diyor ya, bir okuyoruz derken bunu okuyoruz yani. Evet, geçiş hakkı işte yeşil, kırmızı.
İyi, iyi günlerde olsunlar.
İyi günlerde olsunlar. <laughs> Geçiş saatleri var.
<laughs>
Geçiş saatleri var. Yanlış girip, yani uçanların da U F O'nun da acemiliği olabilir, Tanrı'nın da acemiliği olabilir, şeyin de acemiliği olabilir.
Çarpma.
Karşı tarafın da acemiliği olabilir. Çarpışma oluyor ve e, onlar çıplak olduğu için ölüyorlar.
Engelle, yani çarpışma da yani araba birine çarpınca şey olur ya.
Ha, aynı, aynı şey.
Ama yani araca bir engelleme olmuyor değil mi?
Araba bir şey, araba bir şey olmuyor. Araba bir şey olmuyor. En fazla köpeği çarptın, tampon yamuldu oluyor.
Yani,
Yani o şekilde.
Peki rabıtalarda da oluyor kaptanım bu.
Tabii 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 yani cin zaten rabıtayla gelen bir şey aynı zamanda.
Evet. Rabıtalarla biz çünkü öyle bir çalışma yaptık. Rabıta olayına girdik.
cin çağırma yapıyorlar mı?
Yok, çağırma değil yani.
Hı hı.
Ee, başka bir rabıta.
Bu şey yani Rahman'ı rabıta.
Rah, hani
Hı hı.
Bu bizim
sabahları yapıyorduk biz onu.
Hı hı.
O beni çok etkiledi kaptanım.
Hı hı.
Durup dururken böyle gidip geliyordum, kayboluyordum.
Cuma'yı bir gün çağırdı.
Sen zaten balıksın, mistiksin yani, mecbursun.
Tamam mı? Osman gördü. Millet dokundu işte harfler elma işte.
Veya etkileri beni. O etkileri hala bende sürer yani.
Evet, evet.
Ne dedim cinler?
Ee, mesela o kişiden düşünce okuma.
Cinler değil mi? Önceden cinlenmiş ama.
Evet, evet.
Tamam.
O özelliğim var.
Ne güzel bir şey. Evet.
Hatta biz seninle kontak.
Onu sen
Evet, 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 evet.
Rahat rahat cevap ver.
Yani ben senden çok şey alıyorum.
Hı hı.
Alıyorum yani, hissediyorum.
Yeter ki resmini görmeyeyim yani.
Hı hı.
Resmini gördüğüm zaman bir şeye kontak kurabiliyorum yani.
Evet. Evet. Bak bugün, bugün müydü? Tabii bugün, bugün Ankara'dan geldik değil mi biz? Bugündü değil mi?
Dün, dün hocam.
Dün, pardon, dün. Dün senin burcunda ne olur diye bir dokunun diyor resepsiyonda kız. Bir dokunsam diyor ya. Kızlar koluna moluna giriyor ya, sağında solunda oturuyorlar ya böyle, o da mı şey diyor. Bir dokunsam diyor. Duyuyorum, bir dokunsam diyor. Şeyde e, İbrahimov'la dedim, ben bir dakika dedim, durdurdum onu böyle. Kısa böyle yaptım. Ta oradan atladı, tuttu elim böyle. Şöyle geçti, el ele geçti. İbrahim şaşkın, ne oluyor falan yani böyle hani bunlar arada bir muhabbet mi kurdular? Hani hayır, yok öyle bir şey. Orada oldu o anda. Yani ben bir de oturduğum zaman herkes bakar falan, ben kimseye dönüp bakmam yani. Öyle bir özelliğim var. Onun için orada bir kız vardır da resepsiyona bakmıyorum yani. Öyle, öyle bir özelliğim var benim.
ama hissedebiliyorsunuz.
Ya orada olduğunu biliyorum yani.
Bu şeyler çok önemli ya. Bu tip şeyler. Mesela çalışma
Şeyde yapmışsınız mesela.
Nasıl kendini attı, bir dokundu, nasıl bir mutlu oldu kız.
Feribotta yapmışsınız.
Bir gün mutlu oldu yemin ederim. Ama oymuş bütün arzusu.
Feribotta arkadaki kızı tarif etmişsiniz ya. <laughs>
Onu mu anlattı?
Evet.
Oo, ha?
Siz anlattınız hocam.
Yok.
Ben mi? Yok, ben anlatmadım.
Apo anlattı.
Doğru.
Apa anlattı.
Bir de şey olay vardı kaptanım. Şimdi biz bu tür çalışmalara sürekli yapmıştık. Eskiden beri gelen bir şey var. Ee, işte Abdurrahman olsun, İsmail olsun.
Ben yapmadım ha.
İsmail abi diyeyim ben.
Hı.
İsmail derken o İsmail. Biz rabıtada gelen, tabii bunlar hep benim kafamda soru olduğu için ben anlatıyorum.
Hı hı, hı.
Ee, e, rabıta anında biz, ben şurama kadar ışığa gördüm.
Tamam işte nur yağdı falan diyorlar, öyle bir şey işte.
Yani kalbimi hissettim ya, kalbimin içinde gerçekten İsmail, kalbimin içinde bir şeyi hissettim, görüntüyü hissettim yani.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Onu biz sürdürmedik, devam etmedik, yarı, yarıda bıraktık falan.
Hı. Zaten tehlikeli olur. doksan dokuz isme göre adapte edersen sonra kötü geliyor.
Evet.
Baştan çok güzel bir lezzet. Sonra kötü geliyor.
Hakikaten çok güzel bir lezzet.
Evet.
İsimlerle mi yapılıyor sizin yaptığınız? Allah'ın ismi
Ya onunla yapılıyor.
Dualar, isimlerle.
Bir de şeyde de meditasyon yapıyorlar bir yerlere.
Meditasyonla giriyorsun daha çok.
İşte ayağını şöyle kıvırıyor falan, eli böyle koyuyor.
Ya normal namaz falan.
Böyle şey diyorum ben. E, yol yolda da.
yok o zaman.
Hindistan'da falan yapılıyor.
Hı. Onlar da böyle başlıyor.
Ama şeytani yolları var işte kaptanım. O insanı bırakmıyor yani.
Evet.
Hocam ben de bir rüya gördüm de rüyada mesela böyle normal yürüyorum. Birden hızlı yürümeye başlıyorum. Birden diyorum ki e, uçabiliyorum ben diyorum.
Ee, uçmak güzel duygu ya.
Havalanıyorum. Uçmaya başlıyorum.
Hı.
Şimdi şey geliyor aklıma. Sizin o zaman da sohbetleriniz var.
Hı.
Bu astralden falan bahsettik ya.
Hı hı hı. O zaten olmuş bunu.
Bir şiaplar falan geliyor aklıma. Bir de diyorum ki geri dönemezsen ölmüş oluyorsun yani.
Allah korusun.
Evet.
Kendi kendine tutuşanlar çok böyle yapıyorlar.
Müthiş bir korku, müthiş bir korku oluşuyor.
Ha.
Ben de uyanıyorum ama kan ter içindeyim. Yani öyle bir acı da çekiyorum ki.
Hı. Çektiriyor, biliyorum.
Beden, bedenini görebiliyor musun o zaman?
Korktum mu?
Yatakta mesela yatarken kendini beden olarak görebiliyor musun?
Uyandım ama yani acı içinde uyandım da ama yani o sizin şeyler aklıma geliyor.
Korku, endişe.
Tam şiaplar geldi işte geri dönemezsem öleceğim.
Biliyorum. Evet.
Korktum. Ondan sonra daha hiç olmadı ya. Ama müthiş bir acı hissettim. Ya, acı diyorum yani.
Doğru. Bende de oluyor olay. Ben yalnız kendimi göre, görebiliyorum yani. Yatarken.
Sen kontrollü o zaman sen. Bir bahsetmiştin.
Yatarken o kontrollü çıkabiliyorum öyle.
Ben korktum yani.
Kontrollü çıkabiliyorum ama Cenab-ı Allah izin vermediği hiçbir şeye bulaştırmıyor işte.
Hı hı.
Yani ne yaparsan yap.
Ben mesela rüyadan çok etkilenirim. Rüyadan. Rüyada düşüyorum değil mi mesela? Uçarken düştüm mesela.
O da oluyor çok ya.
Bir gün buram ağrıdı. De, baktım yataktan mı düştüm diye vallahi yemin ediyorum uyandım.
Ben de şimdi
Bakıyorum yok ortasında yatağın. Yani yere düşersen yerine sıvar falan olursa öyle bir şey de yok.
ben
Buram, buram ağrıyor. Ağrıyor abiciğim. Ya geçmiyor. Hasta korku.
sonra korku.
Hı?
Ben yataktayken gece onda düştüm, öyle bir korku kalkarken tam düştüm dedim,
Hı hı.
Çocuklarda oluyor yani.
yatakta
Evet.
Hı?
Bir de bunlar şeyler var kaptan.
Tamam ben bunu
Şövalye.
Tokat yedim ben ya. Onu söyleyeyim.
Lütfen şövalyeler var. Bu, bu işi bir de Hristiyanlar yapıyor. Bilinçli yani. Elinde kılıçla şov, bunlar gözükmüyor. Pelerinli diyorlar. Resmen pelerinli.
Mit,
Onlar daha tehlikeli.
mit o ya.
Onlar insanı öldürüyor da biliyorsun.
Ya ben müthiş tokat yedim ya.
Öldürebiliyor yani.
Ya yüzüm acıdı uyandım ya. Ben o tokatla uyandım. Hatırlıyorum şimdi var.
Yenge sana gündüzü uyanmıyor.
Sonra zaten yani falan da değilim. Ama yatsın ama o zaman şey, yatsıyı kıl, kılmadan yatmış.
Hı?
Kalktım yatsıyı kıldım o zaman kendimde işte.
Evet. Evet.
Ama müthiş bir tokat yedim ya.
Ha,
Şuna diye.
Bir de şey diyeyim kaptan, bu cenneti görme imkanı var mı? Yani şu, ben ama şimdi öyle bir yere gittim ki
kapısına kadar gitme imkanı var. İçine değil de kapısına.
kaptanım, şimdi böyle e, bir ova düşünün. Kelebekler Işıktan yani kelebek olduğunu görüyorsun. Ağaçlar hep böyle kristalimsi. Çiçekler öyle. Yani bir acayip, acayip bir şeyi var.
Doğrudur, doğrudur. Yani Allah
Cennetten geldik es şey yok.
Ben yine o anda onu gördüm yani. Belki de olabilir yani.
Hı, tamam güzel. Yani illa her şey ben görünce bir şey yok.
Öyle
Allah dağıtmış insanlar yeteneklerini.
Hı hı.
Sen onu görürsün ve doğrudur o yani.
Bazısı da cehennemi görmüş. Bana cehennemi anlatan da oldu yani.
Hı, yani. Evet.
Ben ama öyle gördüm.
Hı.
Mesela benim ilk eşim rahmetli oldu. <clears throat> Öldükten sonra biz onunla kontağa geçtik.
Allah rahmet eylesin. Ha.
Onu da gördüm.
Evet.
O hamileyken rahmetli oldu.
Anladım. Anladım.
Şehit olarak biz öyle diyoruz. Ben onunla da kontağa geçtim o zaman. Gördüm ya.
Evet.
Cennet.
Bu Allah'tan bir nimet işte. Bir tür.
Nimet evet.
Bitmemiş bir hesap varmış.
Evet.
O kapandı. Oldu. Kadınlar da öyle mesela hamileyken, lohusayken görüyorlar. Hamile değil, lohusayken. Böyle bir şeyler yakalanıyor. Lohusa olması falan deniyor. Yok al bastı, hı hı, al bastı, çocuğu kaçırıyordu falan bebeği.
Karabasan falan gördüm.
Böyle çok mücadele var yani bu. Şimdi sor bunu şeylere anlatsın sana. Kadınlar, ailemizde.
Bir de şeyde de oluyor kaptanım ama mesela yok
Beşinci yaşlara geldi.
Sağ olasın.
sevmediğin yani dine yönelik olmayan işte
Sabah
Olsa dönemde oğlum nasıl?
o düşünceyi taşımayan kişilerin evinde yattığın zaman onların
Evet.
Ondan sonraki süreç
psikolojisi ben çok dövüştüm yani.
Doğru ya.
Evet, evet, evet.
Basıyor seni.
Doğru sözün olmaz mı? Değil mi?
Evet.
Ee, ben uyandığım zaman onu böyle başımın gölge şeklinde gezdiğini
Savaşman.
Evet.
görüyordum.
Evet işte sendeki mistik olay.
Ve onunla mücadele ediyordum.
Evet.
Görüyordum yani.
Evet. İşte sende o mistisizm var yani. Biz ona medyumluk yeteneği derken böyle cinlere temas halinde demiyorum.
Hı hı.
Rabıta halinde diyorum. Rabıta olmak üzere. Sende o yetenek zaten var. Yani seni sen kılan, Necmi kılan o sendeki mistik özellik.
Hı.
Hocam peki bu cinlerin insanları yani bu hocalara gidip bir şey hallediyorlar. Yani o halledenin de cini var değil mi? Kendi cini aracılığıyla mı yapıyor?
Yani bu cindarlar çok tuhaf adamlar. Hani Kur'an'daki ayetlere göre biliyorsun cinler sığınırlardı, cinler de öyle yapardı, böyle yapardı.
Evet. Karşılıklı alışverişler var.
Karşı alışverişi bu. Azdırırlardı, azmalar neden olurlardı.
Evet.
Ben cini azdırıyorum. Neden azdırıyorum? Onun kötülük yapsın diye. O kötülük yapmak için zorluyorum yani. Kardeşim gel kötü ol falan diyorum yani. Bulaşmasam kötülüğe kullanmayacağım. Ne yapıyorsun? Bağlıyorsun. Bilmem ne yapıyorsun? Tılsım yapıyorsun. Git şuna musallat ol diyorsun.
Evet.
Yani onu birisinki yapıyor diyelim.
Yönlendiriyor.
Sen de gidiyorsun onunkini çözüyorsun diyelim. Yani bu cin, cinli insanların arasındaki bir muhabbet gibi bir şey.
Falan filan. Doğru. Evet yani cinler çok dalga geçiyor bizde yani.
Evet. Bizim şimdi köyde bir hoca vardı. Adam mesela insanı cinlenmiş, hani giderdi hocaya. Adam daha feci ederdi ama derdi ki yine ilacım bende ama belli bir miktar para ver, iyileştim falan.
Anladım. Hı hı. Ya evet.
Paraya dökmüş.
Ha, işi para büyük.
Parayla bir şey. Evet.
Evet, alırdı adam, adamın normal eski haline mesela döndü.
Evet. Evet.
Tehlikeli bir ticaret aslında hocam.
Ya onlar zaten şey cehennemi kabul etmişlerdir diyor.
Kabul etmişler mi?
Zaten ayet de öyle diyor.
Kendini satmış yani.
Evet. Andolsun onlar ce- cehennemi e, cehennemden ebedi çıkamayacaklardır diyor. İnsanlardan bir kısmı cinlere sığındılar. Ha diyor Allah bize. Ha. Ha, ha dedi mi hiç değişti soru şekli mi? Emma mı?
Onların haline
Vay onlar halde bir şey ya.
Hocam Konya'da bir yer varmış. Mesela bizim kız arkadaş okuyor üniversitede. Herhangi bir fotoğraf makinesinde hiçbir çekim yapılmıyormuş. Var mıdır hocam?
Doğru. Doğru. Mesela ben onu tersi anlatayım sana. Ben tersi anlatayım sana. Ceyna, bizim Ceyna benim evde benim evde benim kızıma Fulya'ya telefon numarası sıfır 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 olmak üzere koskoca resmi telefona yapıştırdı. Orada ben varım. Yanında başka bir kadın var. Bir şarkıcı var orada. O şey öbür taraf. Anlatabiliyor muyum? Öbür tarafta olan bir şey. Eşimle aram açılmış falan. Ben başkasıyla yaşıyorum bilmem ne. Şey ne yapıyor bunu? Pislik yapıyor bana. Terbiyesizlik yapıyor. Bir de resim çok kötü seçilmiş. Lanet olsun. Yani çocukların bakamayacağı kadar kötü bir resim. Ondan sonra başrollerde ben falan tabii böyle. Fotoğraf ya bildiğimiz hani geldi.
ya pornografik bir resim.
Geldi. He?
Pornografik bir resim.
Yani işte biz Brezilya'da Pınar'la kalıyorduk da o da bizi çekmişti yani. Görmüştü o şeyi. Gidince resmi de şey gönderdi. Düşünce fotoğrafı olarak gönderdi. Onun bu, bu e, aleme gelmemesi lazımdı. Öbür tarafa gitmesi lazımdı.
Ee, bu tarafa yolladı.
Oradan postalarsan geliyor şey, telefona çıkıyor.
Yanlışlıkla mı yaptı, bilinçli mi yaptı?
Yok bilinçli ya. Çok, çok uğraşıyor benimle ya. Yani
Zaten. <laughs>
Ondan sonra kızım, anne anne koş babama bakar mısın? Ben de dedim herhalde bir yerde resmi çekti değil mi? Hemen şey falan. Ağ yapıyor böyle şey küçük kız. Ne oldu şimdi? Benim şeyimde hiç böyle bir şey olamaz yani. Şey. Çünkü hep oyun oynatıyor alıp her gün her an. Hani oraya koyacağım bir kötü resim olamaz yani. Mesude geldi, senden nefret ediyorum. Kim bu, ne zaman yaptın bunu? Ne diyoruz lan dedim. Herkese bir falan ne bileyim ya. Ne diyoruz dedim ya.